Hayat Bilgisi kitabımız sayfa 47'deki etkinlikleri birlikte yapacağız. Konumuz yaşadığımız yer. Konuyla ilgili ders anlatım videolarını sizlere gönderdim. Onları izlemiş olmanız gerekiyor. Daha sonrasında bu etkinlikleri yapabilirsiniz. Öncelikle sizlere bu sayfamızdaki açıklama bölümünü okuyacağım. Siz de göz kaslarınızı kullanarak takip edin. İnsanlar köy, kasaba, ilçe ve şehirlerde yaşarlar. Yerleşim yerleri buralarda yaşayan kişi sayısına göre isimlendirilir. Köyler en küçük yerleşim yerleridir. Şehirler ise büyük yerleşim yerleridir. Ülkemizde birçok tarihi yer ve doğal güzellik vardır. Çok sayıda turist buraları görmek için ülkemize gelmektedir. Ayrıca ülkemizde birçok tarımsal ürün yetişmektedir. Görsellerden yaşadığımız yere benzeyeni tik ile işaretleyelim. Biz çocuklar il olarak Bursa'nın Osman Gazi ilçesinde yaşıyoruz. Yaşadığımız yer çok büyük bir kent. Bu görselde gördüğümüz yer ise daha çok köy resmine benziyor. Burası bizim yaşadığımız yere benzemiyor. İkinci görsel bir tatil yerleşim beldesine, yerleşim yerine benziyor. Bizim yaşadığımız yer yine buna benzer özellikle değil. Yaşadığımız yer üçüncü görseldeki büyük, çok fazla binanın olduğu, yüksek binaların olduğu bir yerleşim yeri. Üçüncü görsele daha çok benziyor. Onu işaretledim. Yaşadığımız yeri tik ile işaretleyip aşağıdaki tabloyu dolduralım. Yaşadığım yer köy değil, kasaba değil, ilçe, Osman Gazi ilçesindeyiz ama merkeze bağlı olduğu için il ve ilçeyi aynı anda işaretleyeceğim. Yetiştirilen meyveler şuradan. Meyve ve sebzeler yaşadığımız yerde bütün meyve ve sebzeler hemen hemen yetiştiriliyor. Yaşadığımız yerde. Ancak tabii ki ön plana çıkan, yetiştirme konusunda ön plana çıkan ürünlerimiz var. Onları yazalım. En çok bilinen kestane, Bursa'nın meşhur. Şeftali, zeytin ön plana çıkan ürünlerimiz. Daha çok yetiştirilen ürünlerimiz çocuklar. En meşhur özelliği pek çok yönden meşhur olduğumuz özelliklerimiz var. Turistik yerleriyle birlikte bunu değerlendirelim. Tekstil açısından Bursa, otomotiv sanayi açısından meşhur. Tekstili meşhur. Tekstil, otomotiv, Karagöz Hacivat meşhur. Bursa deyince aklımıza gelen. Bıçağı meşhur. Havlusu meşhur. Yiyecek olarak İskender kebabı meşhur. Kaplıcaları meşhur. Meşhur diyebiliriz. Turistik yerleri özellikle şuraya tekrar bir ekleyelim.